Hadi 1, 2, 3 başlayın. Evet, hızlı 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 hızlı, çabuk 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 çabuk.
Değil.
Çabuk.
Abo yetişti lan.
Hadi. Daha hızlı olun, daha hızlı. Yarıştasınız siz. Çabuk çabuk çabuk.
Eşit mi gidiyor şu an?
Evet, şu an eşitsiniz. Fatma Azra öne geçti. Hadi Fatma Azra. Evet, Görkem öne geçiyor. Evet, aynısınız. Hadi Görkem.
Hayır.
Hadi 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 hadi.
Hayır.
Çabuk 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 çabuk. Acaba kim kazanacak? Evet arkadaşlar. Ben de şu an heyecanlandım. <laughs> Acaba kim? Fatma Azra saçlarından göremiyor. O halde yapıyor biliyor. Gerçekten tuhaf.
Bitti.
Bitti.
Evet, bitti. Şu an sayma şeyinde. İlk önce Fatma Azra sayıyor.
1, 2, 3.
E teyze eşlememiş Fatma Azra.
Çıktı ki.
Çıkmıştır. Yoksa hepsi videoda var.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Görkem sen say.
Teyze.
Sen say.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet, ikinizin de 12.
Bir tur daha oynayalım bence.
İkisinin de 12 arkadaşlar. Evet.